Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
DXN Türkiye'nin muhteşem kazanç ve kariyer planıyla tanışmaya hazır mısınız? DXN'de isterseniz sadece ürünleri kullanan bir müşteri olabilir veya profesyonel iş ortağımız olarak ticaret kurabilir ve para kazanabilirsiniz. DXN'in avantajlarını kullanabilmek için bir iş ortağımız ile tanışmanız ve internet üzerinden bir kayıt formu doldurmanız yeterlidir. Kayıt işleminizi tamamladığınızda herkese eşit olarak sağlanan indirimli ürün alma hakkı, perakende gelir imkanı, bayilik gelirleri imkanı, uluslararası ticaret, 10 dilde ücretsiz web sitesi, dünya seyahatleri ve miras bırakabilme hakkı gibi tüm haklara sahip olursunuz. Şimdi ise sizlere iki tane çok özel değerden bahsedeceğim. PV, kişisel ve kariyer puan değerleridir. Ürün satışı devam ettiği sürece bu puanlar toplanır ve kariyerleriniz belirlenir. SV, Türk lirası olarak yapılacak ödemenin karşılığı olan puan değeridir. Bonus ve teşvikler SV değerine göre hesaplanır. DXN'de kariyer yapmak ve gelir elde etmek çok kolaydır. Sizin ve ekiplerinizin düzenli ürün kullanımlarıyla 100 PV ulaştığınızda %6, 300 PV %9, 1000 PV %12, 2000 PV %15, 3250 PV %18, 4500 PV %21 ile ilk basamak olan Star Agent kariyerine ulaşmış olursunuz. DXN'de kalifiye iş ortağı olmak için her ay düzenli 300 PV ürün kullanan sadık bir müşteri olmanız beklenir. %21 Star Agent kariyerine geldikten sonra yapmanız gereken tek şey sadık bir müşteri olarak 300 PV ürün tüketimini devam ettirmektir. Böylece kar marjınız %25'e yükselir. Aynı kuralı ekipleriniz de yerine getirdiğinde siz %27 kar marjına yükselirsiniz. DXN tek hattan sonsuz derinlikte toplam cirodan gelir elde etmenizi sağlayan tek şirkettir. İkinci Star Agent hattınızı kurduğunuzda %29, üçüncü Star Agent hattınızı kurduğunuzda %31 kar marjına ve Star Ruby kariyerine, dördüncü Star Agent hattınızı kurduğunuzda %33, beşinci Star Agent hattınızı kurduğunuzda %35, altıncı ve son Star Agent hattınızı kurduğunuzda %37 kar marjına ve Star Diamond kariyerine ulaşmış olursunuz. Star Grup bonusları size her %25 ve sonraki kariyerlere ulaşmış olan liderlerinizin toplam cirosundan 5 derinlikte ekstra gelirler elde etmenizi sağlar. Birinci sıra liderlerinizden %5, ikinci sıra liderlerinizden %4, üçüncü sıra liderlerinizden %3, dördüncü sıra liderlerinizden %2, beşinci sıra liderlerinizden %1 olarak toplamda %15'lik bir kâra ortak olmuş olursunuz.
DXN'de yardımlaşma çok önemlidir. Bu yardımlaşmayı ödüllendirmek üzere Star Diamond ve üzeri kariyerlerde ekstra bonuslar devreye girer. Sizinle birlikte ekip yönetimini başarmış liderler para kazanıyorsa siz de başarılı olmuşsunuzdur. İlk Star Diamond adayınızdan %5 ile başlayan, toplamda %15'e ulaşan kar marjınız ile kariyeriniz ve kazancınız artmaya devam eder. DXN iş ortaklarının kişisel gelişimi ve motivasyonu için her yıl eğitimler, seyahatler ve teşvikler organize eder. Her yıl yapılan bu seyahatler yıllık toplam cironuz baz alınarak hesaplanır ve ücretsiz katılabilirsiniz. Telefon ve deniz aşırı seyahat teşviki ilk kariyer basamaklarınızı tırmanırken performansınızı artırmak için bir defaya mahsus verilen primlerdir. Dünya kar payı paylaşımı ile Star Diamond ve üzeri seviyelere geldiğinizde tüm dünyada yapılan cirodan %2 gelir elde etmeye başlarsınız. DXN'de profesyonel iş ortağımız olmanız için size şirketimizin sunduğu başlangıç seçeneklerinden DSP A paketiyle başlamanızı öneriyoruz. DXN DSP A paketiyle başlayan her iş ortağımıza sonraki alışverişlerinde kullanmaları için ekstra %10 personel indirimi hediye eder. DXN'de kazanmaya başlamak için kariyer yapmanız gerekmez. Kayıt olduğunuz günden itibaren 90 gün boyunca DSP A paketi ile başlayan tüm iş ortaklarınızdan yüksek gelirler elde edersiniz. Şimdi DSP A paketiyle başlayan ve yeni iş ortaklarını DSP A paketiyle başlatan kişilerin örnek kazanç planına göz atalım. Direkt kendinize bağlı 6 yeni iş ortağı ile el sıkıştınız. Her birinin DSP A paketinin SV değerinin %60'ı bonus olarak hesabınıza aktarılır. 6 yeni iş ortağınızın kendilerine direkt bağlı ikişer iş ortağı dahil ettiğini düşünün. Bunların da DSP A paketlerinin SV değeri üzerinden %10 bonusu hak etmiş olursunuz. Bundan sonraki 3 ve 4 derinizdeki yeni iş ortaklarınızın DSP A paketinin SV değerinin %5'ini de bonus olarak kazanırsınız. Birinci ayınızın sonunda tüm iş ortaklarınızın başlangıcından elde ettiğiniz gelir size maddi anlamda daha rahat hareket özgürlüğü sağlar. İyi bir işten beklentiniz nedir? Bir iş hayal edin. Başkalarına yardımcı olmak, zaman ve mekan özgürlüğü, iyi bir kariyer ve yüksek kazanç, takdir edilmek ve ödüllendirilmek, yeni insanlarla tanışmak, sosyal aktivitelere katılmak, aileniz için iyi bir gelecek, istediğiniz kadar seyahat özgürlüğü, gerçek ve rahat bir emeklilik. İşte DXN size bunların hepsini sağlayabilecek güçlü bir şirkettir. Sizin de nedenleriniz bunlardan bir ya da birkaçı ise size bu videoyu izlettiren kişiden sadece yardım isteyin. Şimdiden DXN iş ortağımız olarak aramıza hoş geldiniz.